Bugün konuğum plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrah Profesör Doktor Bülent Saçak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam biz programlarda genelde bir hastalık üzerine konuşuyoruz, tanı ve tedavisi. Ama bugün mikrocerrahi konuşalım istiyoruz. Nedir mikrocerrahi ve rekonstrüktif mikrocerrahi?
Mikrocerrahi aslında bir disiplin, aslında bir üst disiplin. Yani geleneksel tıp disiplinlerinden farklı olarak her branşın uğraşabildiği, biraz gözün görmediği, elin ulaşamadığı alanlarda, çok daha ufak dokularda yapılan işlemler mikrocerrahi olarak geçiyor. Bu anlamda beyin cerrahisi de, üroloji de, genel cerrahi de, çocuk cerrahisi de e, mikrocerrahi yapıyor diyebiliriz. Ama özellikle bugün bahsettiğimiz mikrocerrahi, yani rekonstrüktif mikrocerrahi, mikrocerrahi tekniklerin kullanılarak yapılan onarımları anlatan aslında bir terminoloji.
Peki mikrocerrahiyi özel ve farklı kılan nedir?
Mikrocerrahi diğer branşların hepsinin üstünde bir üst disiplin gibi biraz fazla emek isteyen, özel aletlerle, özel cihazlarla, özel ipliklerle yapılan, çok sabır isteyen, çok fazla hatanın, hata payının çok fazla olmadığı bir alan. Bu anlamda biraz daha diğer branşlardan, diğer disiplinlerden birazcık daha ayrılıyor sanırım.
Peki hangi tip operasyonlar bu rekonstrüktif mikrocerrahi alanına giriyor? İşte iş kazaları, kopan parmak, el veya yanık tedavileri. Nasıl bir e, sepet sunabiliyor rekonstrüktif mikrocerrahi?
Mikrocerrahi bizim gözümüzün görmediği alanları görmemizi, elle, çıplak gözle yapamadığımız onarımları yapabilmemizi sağlıyor. Bu da bize çok geniş bir alanda rekonstrüktif mikrocerrahide çalışma olanağı, yapamadığımız, başaramadığımız geçmişte işleri başarabilme imkanı sağlıyor. Örneğin uzuv kopmalarında, bir iş kazası, bir ev kazası, bir yaralanmada bir sinir onarımı dikilebiliyor, kopan bir parmak yerine koyulabiliyor. Baş boyun kanserlerinde örneğin e, eksilmiş bir doku, bir çene kemiği çıkartıldıktan sonra tümörden dolayı yerine vücudun başka bir yerinden tekrar çene kemiği yapılabiliyor. Meme kanserinde e, bir kadının memesi alındıktan sonra meme yapılabiliyor. Veya bir travma sonrası kaybolan bir dokunun, kronik bir yaranın açık kalması yerine mikrocerrahi tekniklerle o yaralar hem kapatılabiliyor hem de hasta çok hızlı bir şekilde hayatına geri dönüyor.
Peki mesela bir parmak kopmasında ve bir sinir cerrahisinde mobiliteyi hasta sağlayabiliyor mu? Oradaki başarı oranları nasıl? Yoksa sadece parmak yerine geldi ama hareket ettiremiyor mu? Bu, bu, buraya nasıl planlıyorsunuz?
Bu aslında mikrocerrahinin en temel konularından bir tanesi planlama. Mikrocerrahide en az uygulama kadar önemli. Evet, bahsettiğiniz hareket ettirememe, genel anlamda buna işlevsellik ya da fonksiyonellik diyelim.
Mikrocerrahide bizim sonucu değerlendirirken en temel aldığımız kriterlerden bir tanesi. Yani işlevselliği olmayan bir parmak, örneğin replantasyonda bizim için aslında çok başarılı bir onarım olmuyor. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de de dünyada da replantasyon başarısı son derece yüksek. Artık yüzde doksan sekizlere, yüzde doksan dokuzlara çıkmış durumda. Ama bunun altında esas kilit e, iyi planlama, fonksiyon görmeyecek, yaralanma şeklinden dolayı, yaralanma yaşından dolayı fonksiyon görmeyecek bir parmağı, fonksiyon görme ihtimali olmayan bir parmağı o emek verip orada yaşatmanız aslında e, iyi bir sonuç olmuyor.
Şimdi bir vücutta bozulan bir doku bütünlüğünü tekrar eski haline getirmek aslında böyle hayal ettiğinizde çok zor geliyor. Bu mikrocerrahi rekonstrüktifte işte bir yanık tedavisinden sonra veya bir yüz kanseri, cilt kanserinden sonra bu doku bütünlüğünü sağlamayı nasıl sağlıyorsunuz?
Aslında şimdi çok zor geliyor ya da hayal etmesi çok zor geliyor dediğiniz, aslında bunun evrimi de böyle. Aslında insanlığın da evrimi böyle. Hep yani aklımıza zor gelen, imkansız gibi gözüken şeyler başarılıyor. Tıpta da böyle, mikrocerrahide de böyle. Mikrocerrahide insan fizyolojisini, damarları daha iyi anladıkça, vücudun nasıl beslendiğini anladıkça mikrocerrahinin olanakları da genişliyor. Dolayısıyla mikrocerrahinin sınırı aslında insanın vücudunun biyolojisinin sınırı. Ve burada mikrocerrahi teknikleri kullanarak her dokuyu aslında başka bir yere nakletmek, bir lenf anastomozu yapmak, bir damar anastomozu yapmak, bir sinir anastomozu yapmak her zaman mümkün olabiliyor ve böylece hastaya işlevsellik kazanıyor, kazandırıyoruz. İlk mikrocerrahinin çıktığı zamanlarda açık bir yaranın, bir boşluğun kapatılması belki yeterliydi. Daha sonra işlevsellik öne çıktı. O boşluğu kapatmak değil, aynı zamanda hastaya işlevselliğini, fonksiyonunu geri kazandırma. Bugün artık kozmetik sonuçlardan bahsediyoruz. Sadece fonksiyonellik değil, aynı zamanda hasta iyi de gözüksün, kendini de iyi hissetsin istiyoruz. Bunun da ötesinde artık bizim İngilizce tabiri kullanacağım, patient reported outcome dediğimiz hasta odaklı sonuçlar, hasta bazlı sonuçlara bakıyoruz. Yani biz çok beğenebiliriz, biz görsel olarak iyi olduğunu düşünebiliriz sonucun ama günün sonunda e, pek çok diğer alanı gibi plastik cerrahinin rekonstrüktif mikrocerrahi de hasta için yapılıyor ve hastanın mutluluğu, işlevselliği, hayata gerçekten geri dönüp dönmediği çok daha önemli oluyor yani.
Peki yetişkin ve çocuk olarak kıyasladığınızda bu operasyonlarda farklı kriterler, farklı bir planlama mı uyguluyorsunuz? Daha mı zor mesela çocuk bir daha rekonstrüktif mikrocerrahi yapmak?
Aslında hem daha zor yanları var hem de daha kolay yanları var. Bir kere hep tıpta, ilk tıpta okurken öğretilen bir şey, çocuklar büyüklerin ufalmış hali değil. Bir kere ayrı bir fizyolojileri var, ayrı bir yapıları var, ayrı bir dinamikleri var. Sadece ameliyat bölgesi değil, bütüne baktığınız zaman çocuk zaten ayrı bir canlı gibi. Ve dolayısıyla burada onu iyi yönetmek lazım. Ee, Tabii beklentiler büyük. En önemlisi çocuk büyüyen bir varlık. Yaptığınız işin o anki sonucu değil, daha sonra o büyümeye olan etkisini de hesaplamanız gerekiyor. Tabii anne baba aile faktörü var. Çok daha fazla bir kaygı oluyor genellikle. Ama öte yandan avantajları da var. Çocuklar da dokular çok taze, çok canlı, iyileşme potansiyeli çok yüksek. Beyinde plastisite dediğimiz yeni hayata alışma potansiyeli, kuvveti çok fazla. Onun için eksileri var, artıları var. İyi bir planlamayla orada da çok başarılı sonuçlar alıyoruz yani.
Hocam demin damar anastomozlarından bahsetmiştiniz. Özellikle organ nakillerinde de siz rekonstrüktif cerrahlar olarak da ameliyatlara giriyor musunuz multidisipliner olarak?
Aslında mikro cerrahinin nerede başladığı birazcık gri bir bölge. Tam olarak hani mikro cerrahi nerede başlıyor söylemesi zor. Çeşitli organ nakillerinde hiç mikroskop kullanmadan da birazcık daha büyütücü özelliği olan gözlükler, bizim loupe dediğimiz gözlüklerle de başarıyla böbrek nakilleri, karaciğer nakilleri yapılıyor. Ama hem böbrek nakillerinde hem karaciğer nakillerinde özel durumlarda, örneğin bir böbrek naklinde bir aksesuar arter, aksesuar damar varlığında ya da karaciğer naklinde safra kanallarının beslenmesi için çok önemli olan hepatik arter dediğimiz damarın anastomozu noktasında artık gözün görmediği noktada mikroskop devreye girebiliyor. Biz de özellikle karaciğer nakillerinde mikrocerrahi teknikleri kullanıp ekibin bir parçası olarak hastamıza hizmet ediyoruz.
Peki milimetrik damarlar dediniz, mikroskop altı ve lup büyütme, başka nasıl özel ekipmanlar kullanıyorsunuz? Çok uzun saatler süren operasyonlar, yani bunun hazırlığı ve ekipman hazırlığı nasıl oluyor?
Yani mikrocerrahi baştan sona özel aletlerle, özel ekipmanlarla yapılan bir şey. Bir kere e, aslında mikrocerrahi ameliyata hazırlığı iki açıdan düşünmek lazım. Bir, hastanın hazırlığı. Burada yine e, vurgulamak isterim. Sadece ameliyat bölgesinin hazırlığı değil, hastanın bütün olarak, yani nutrisyonu, beslenmesi, sıvı durumu, her şeyle hastanın hazırlanması lazım. Bir de e, hekimin, ekibin hazırlanması lazım. Çünkü bu ameliyatlar zaman zaman çok uzun, çok yorucu ameliyatlar olabiliyor. Bir mikrocerrahın hakikaten de fit olması, kendine iyi bakması gerekiyor. E, loop'lar ve mikroskoplarla ilgili sorunuz için aslında gelecek çok parlak o anlamda. Çok yeni yeni e, gelişmeler var. İşte şimdi eksoskop dediğimiz artık ne gözlük takarak ne ortama bir mikroskop çekerek sadece ekrana bakarak üç boyutlu kameralar yardımıyla e, çalışılabilen cihazlar geliyor hayatımıza. Bununla beraber tabii en önemlisi robotik mikrocerrahi geliyor. Hatayı, elin tremorunu, elin titremesini en aza indiren robotlar artık çok büyük oranda Türkiye'de de dünyada da yavaş yavaş hayatımıza giriyor. Gelecekte çok heyecan verici o anlamda.
Harika gelişmeler. Robotik cerrahinin de buraya giriyor olması zaten işin rengini değiştirecek. Peki rekonstrüktif cerrahiye ihtiyaç duyan bir hasta veya hasta yakınına Nasıl tavsiyeleriniz olur? Bu ameliyatlara psikolojik ve fiziksel olarak nasıl hazırlanmalılar? Ve sonrasındaki beklenti ve süreçteki sabırları ne olmalı?
Bir kere rekonstrüktif mikrocerrahiye ihtiyaç duyan bir hasta hakikaten başka olanakları, başka seçenekleri tüketmiş, mikrocerrahinin getirebileceği faydadan artık e, fayda bekleyen bir hastadır. Ve dolayısıyla tıbben e, tırnak içerisinde zor bir durumdadır. Burada o zor duruma rağmen hastaların hekime güvenmesini, mikrocerrahiye, mikrocerrahi alanında son altmış yetmiş yıl içerisindeki gelişmelere güvenmesini, sabretmesini istiyoruz. Çünkü hem mikrocerrahi teknikler sonrası erken dönem hem de geç dönem yara iyileşmesinin kendi dinamikleri, özel dinamikleriyle geçiyor. Ve iyileşme, hayata dönme herhangi başka bir ameliyata göre belki birazcık daha fazla zaman alabiliyor. Burada sabır ve güven herhalde altını çizmek istediğim en önemli iki kelime olur.
Peki hiç unutamadığınız vakalar var mı öncesinde ve sonrasında? Bu işi çok iyi başardık veya keşke şöyle olsaydı, bunu yapmasaydık dediğiniz vakalarınız var mı hatırlayabildiğiniz?
Çok var ya. Genel olarak hastalarla çok e, hakikaten bir duygusal bağ kurarak e, işini yapan bir cerrah olarak görüyorum kendimi. O anlamda birçok hastayı hatırlıyorum ama bir iki tane örnek hemen aklıma hızlı gelen, çok yakın zamanda bir hastamızı e, ameliyat ettik. Ayağında bir e, ciddi bir kanseri vardı. E, bir ortopedi hekimi tarafından e, tarafımıza yönlendirilmişti ve çok yüksek bir seviyeden amputasyon söz konusuydu. E, bizim mikrocerrahinin varlığı orada o seviyenin daha aşağı çekilmesine ve çok daha rahat, kolay bir protez takılmasına aslında olanak sağlayacaktı. Hastanın ilk geldiği anı da oradaki moral bozukluğunu da hatırladığım için bugün hastamla hala görüşüyoruz. Artık motivasyon konuşmaları yapan, hayata çok bağlı, çocuğunu yetiştiren çok güçlü bir kadın. Ee, onu öyle görmek, o kadar motive, o kadar hayata bağlı görmek, ilk halini de bildiğim için beni çok mutlu ediyor. İkinci bir örnek daha vereyim. Ee, yine çok yıllar önce e, yemek borusu onarımı yaptığımız bir hastamız yaklaşık bir on senedir e, su alamıyordu, su içemiyordu ağızdan. Nazogastrik tüp dediğimiz tüplerle, mideye doğrudan giden tüplerle beslenebilen bir hastaydı. Yemek borusu onarımını yaptıktan sonraki iyileşme sürecinde bir sabah viziti sırasında, bilirsiniz sabahları vizit yapıyoruz. Hastaya ilk suyunu verdik on yıl sonra. İlk suyunu içti ve ağlamaya başladı duygusal şekilde. Ee, ve ekip olarak tabii yapıyorduk. Asistanlarımızdan bir tanesi de o duygusallığa kendini kaptırıp o da ağlamaya başladı. Yani bir yandan son derece sentimental, duygusal, bir yandan da komik bir andı. O hastanın mutluluğu, asistanın mutluluğu, hepimizin sevinci hakikaten benim unutmadığım bir an mesela.
Yani aslında siz hastalarınızı hayata bağlıyorsunuz.
Aslında mikrocerrahi gerçekten hayata bağlıyor. Bunu belki hani mikrocerrahi ne yapıyor derseniz tek cümleyle böyle söyleyebiliriz. Mikrocerrahi insanları hayata bağlıyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çoğu kimsenin bilmediği bir konuya girmiş olduk. Umarım Doğusan Dikiş Okulu'nda da cerrahi teknikleri konuşabiliriz.
Mutlaka konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum.
Davetimizi de kabul ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bir Çağan Karal ile on beş dakikanın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.